Evet arkadaşlar, 13. sorumuz yine bir ondalıklı sayı. Bakalım bunun işlemin sonucunu istiyor. Tek tek bulalım arkadaşlar. Şuraya bir dikkat edelim, ondalıklı sayı. 13. sorumuzda renk değiştirelim. Daha rahat görelim. Şimdi buradan şöyle demiş arkadaşlar. 0 42 bölü 2. 0 2'ymiş burası. Düzeltelim. Ondan sonra şuradan da 0 tam binde 3, 0 tam %3'e bölmüş. Eksi 0 tam binde 81 bölü 0 tam %9. Virgülümüz de var şurada. Şurada virgül olacak arkadaşlar. Evet, bunu bir renkli kalemle virgül kaydırmayı öğretelim tekrar size. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda bakın virgül kaydırdık buraya. Bir kaydırdık, eksik olan yere 0 yazıyoruz. Yani burası 42 bölü 20 oldu arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Eksi şurası virgül kaydırdık, kaydır, kaydırdık, kaydırdık, kaydırdık. Burası eksi 3 bölü 30 olacak. Eksi şurası kaydırdık, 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 kaydırdık. Eksik olan yeri kaydırırken 0 atıyoruz arkadaşlar. Yani burası da 81 bölü 90. Bunları bu şekilde çözüyoruz. Ve buradan dikkat edin, 2'ye böldüm burasını 21. Burayı 2'ye böldüm 10 oluyor. Paydalarını eşitlemeye çalışıyorum sadeleştirerek. Bunu 3'e böldüm 1. 30'u 3'e böldüm 10. Şurası eksi 1 bölü 10 ettiğini görüyoruz. Şurası 81'i 9'a böldüm 9. 90'ı 9'a böldüm 10. Bu şekilde hepsinin paydasını eşitlemiş oluyorum. Ve şuradan arkadaşlar artık paydalar eşit ise bir ortak paydada yazıyorum. 21 eksi 1 eksi 10, pardon burası 9'muş, bölü 10. Şimdi eksi 9 eksi 1'i topladım. Şuradan yazıyorum. 21 eksi 10 bölü 10 burası arkadaşlar. Burası 11 bölü 10. Yani 11'i 10'a bölerseniz 1,1 bulacaksınız. Eşitliğin sonucu bu. Yani bu koca işlemin sonucu 1,1 Ceyhan'da gözüküyor.